Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, daha önce iki video yayınladık biliyorsunuz. Friendship ünitesiyle, yani arkadaşlık ünitesiyle ilgili gramer konularını hallettik diyebiliriz. Şimdi bugün size önemli kelimelerle ilgili bir ders hazırladım ben. Kelime dünyası çok dipsiz bir dünya, dipsiz bir kuyu. Ancak ben belli bir sisteme oturtarak belli bir önemli olan kelimeleri belli bir sistemde şimdi sizlere anlatacağım. Şimdi zaten ünitemizin adı neydi? Friendship, yani dostluk, arkadaşlık ünitesiydi. O yüzden isterseniz ilk olarak arkadaşlarımızla yapmaktan hoşlandığımız etkinliklerden bahsederek başlayabiliriz. Have parties dedim arkadaşlar ilk olarak, yani parti yapmak. Bu parties kelimesini tekil olarak kullanmak istersek party şeklinde kullanabiliyoruz. Devam edelim. Drink something at a cafe. Bir kafede bir şeyler içmek. Zaten drink artık herkes biliyor. Something de bir şeyler demek. Bir kafede bir şeyler içmek. Go for walks, yani yürüyüşe çıkmak. Go nature walking, doğa yürüyüşüne gitmek. Bakın go'nun kombinasyonlarını göreceksiniz şimdi. Devam edelim. Go out of town, city. Şehrin, kasabanın dışına çıkmak, yani şehir dışına çıkmak. Go shopping ya da go shopping mall. Go shopping dediğimiz zaman alışverişe gitmek oluyor. Go shopping mall dediğimiz zaman ise alışveriş merkezine gitmek oluyor. Go to sci-fi movie ya da go to a sci-fi film şeklinde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Bilim kurgu filmine gitmek. Go to a classical music concert ya da bu classical kaldırılıp onun yerine go to a rock music concert, go to a pop music concert şeklinde tabii ki çeşitli kombinasyonlar oluşturulabilir. Ya da şöyle denilebilir. Go to plays, yani tiyatro oyununa gitmek şeklinde kullanılabilir. Evet, az önce ne demiştim? Go to a sci-fi movie demiştim. Yani bilim kurgu filmine gitmek. Şimdi arkadaşlar isterseniz birazcık film türleri kelime gruplarına geçelim. Çünkü bu ünitemizde oldukça fazla kullanılıyor ki film türleri. Neler varmış bakalım film türlerimizden. Movie types, yani film türleri. Sci-fi movies, az önce söyledik, bilim kurgu filmleri. Romances, romantik filmler. Detective movies, dedektif filmleri. Ya da polisiye filmleri şeklinde de çevrilebilir. Thrillers, gerilim filmleri. Horror films, korku filmleri. Comedy ya da comedies, çoğulu comedies'tir. Komedi filmleri. Animation, Animasyon filmleri şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. Arkadaşlar, Türkçelerini yazmıyorum çünkü çok fazla zaman kaybederiz. Tekrardan izleyerek bu kelimeleri pratik yapabilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz sizler de. Şimdi şurada bazı yerlerin altını çizdim. Oraları anlatmak istiyorum. Tekil çoğul farkı. Biliyorsunuz arkadaşlar, İngilizce'de çoğul eki S'dir normalde. Ancak eğer kelimeniz Y ile bitiyorsa ve onun önünde bir tane sessiz harfiniz varsa bunu çoğul yaparken Y'yi düşürüp onun yerine I, E, S takısı getirirsiniz. Aynı olayı bir önceki sayfamızda göstermiştim size. Party, parties'e dönüşmüştü. Niye? Çünkü Y önünde sessiz harf vardır. Çoğul yapmak için Y'yi düşürürüm. I, E, S takısı getiririm. Evet, devam edelim. Film türlerini konuştuktan sonra gene arkadaşlarımızla yaptığımız etkinliklerden bahsedelim. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Eat out. Eat yemek yemek, out dışarısı demek zaten. Dışarıda yemek yemek. Play sports, spor yapmak. Bu çok genel bir kelime. Bunu eğer özelleştirmek istersek play soccer, play basketball, play volleyball, badminton diye spor türlerini yazabiliriz arkadaşlar. Study together'a gelelim. Bu biliyorsunuz aslında anlamı birlikte ders çalışmak ve yani ne bileyim arkadaşlarla pek birlikte yapılmaktan <laughs> hoşlanan bir etkinlik değil ama gene de seven sever herhalde diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Gene study'nin bir kombinasyonu daha var arkadaşlar. Study for the exam ya da study for the test, sınava çalışmak şeklinde çevrilebilir. Ya da exam'in, testin adını da yazabiliriz. Study for the English exam, English test şeklinde İngilizce sınavına çalışmak diye çevrilebilir. Devam edelim. Evet, işte tam arkadaşlarla yapılmaktan hoşlanılan bir etkinlik. Just sit and chit chat. Oturacağız, muhabbet edeceğiz. Devam edelim. Play computer games, bilgisayar oyunları oynamak. Evet, bunu da erkekler herhalde çok seviyorlar. Devam edelim. Join a bicycle race. Arkadaşlar, join kelimesi önemli bir kelimemiz. Çünkü bu ünitede oldukça fazla karşımıza çıkıyor. Bisiklet yarışına katılmak. Join katılmak demektir. Çeşitli kombinasyonlarına bakalım. Join a tennis competition. Tenis yarışına, pardon, tenis maçına katılmak. Ya da competition'la eş anlamlı olan match kelimesi. Join a tennis match. Tenis maçına katılmak olarak gene çevrilebilir. Burada sporun adını değiştirebilirsiniz. Volleyball, işte ne bileyim football, soccer, badminton, ice hockey, yani gidebilir gittiği kadar. Devam edelim. Join a computer game tournament, bilgisayar oyunları turnuvasına katılmak. Join a volleyball tournament, voleybol turnuvasına katılmak. Join demişken attend'e değinmeden olmaz. Çünkü attend eş anlamlısı arkadaşlar. Attend a birthday party, doğum günü partisine katılmak.
Katılabilen nereler var? Biraz onlardan bahsedelim. Attend a barbecue party, barbekü partisine katılmak. Attend a school trip, okul gezisine katılmak. Attend a picnic, pikniğe katılmak şeklinde karşımıza çıkıyor bu ünitede bu kelimeler. Parti demişken hemen party types'a geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani parti türleri. Birthday party en klasik parti türümüz zaten. Doğum günü partisi, bilmeyen yok. Bu eğer bir sürpriz doğum günü partisi ise attend a surprise birthday party olarak kullanılabilir. Slumber party, pijamas party. Bunu her ikisini birlikte almak istiyorum. Çünkü eş anlamlı gibiler. Pijama partisi şeklinde Türkçe'ye çevrilebilirler. Biliyorum bu bizim kültürümüzde çok fazla kullanılan bir şey değil. Öyle haydi bakalım, genelde bunu kızlar yapıyor niyeyse. Kızlar bana gelin bir pijamalarımızı giyelim de birbirimize yastık fırlatalım demeyiz biz ülkemizde. Ama bunu yurt dışında sıklıkla uyguluyorlar. Böyle pijamas parti düzenliyorlar. Devam edelim. Tea party, çay partisi. Graduation party, mezuniyet partisi. Class party, sınıf partisi şeklinde kullanılabilir. Yani parti türleri de dediğim gibi uzatılabilir ama bunlar en çok kullanılan testlerde, sorularda karşımıza çıkan parti türleri arkadaşlar. Gelelim inviting a party'ye. Yani parti demişken biraz davet etme, parti davetiyeleri üzerine konuşalım. Invite, davet etmek, invitation, davetiye, invitation list, davetli listesi, throw a party, parti düzenlemek şeklinde kullanılan bir kelime. Bunu daha önceki videolarda bahsetmiştim arkadaşlar. Throw yerine hatta have kullanabiliriz, organize kullanabiliriz demiştim. Parti düzenlemek şeklinde. Devam edelim. Join, attend az önce bahsettik. Her ikisi de ne demekti? Katılmak demekti arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, şimdi parti düzenliyoruz. Davetiye hazırlayıp gönderiyoruz. Bunun bir altına bir isim yazmamız gerekiyor. Davetiyeyi gönderen, sender, gönderen demek arkadaşlar. Bunu bilgisayarlarını İngilizce olarak kullananlar bilirler. Mail adreslerinde sender, send kelimeleri zaten send de normalde göndermek demektir. Oldukça fazla karşımıza çıkan kelimeler. Devam ediyorum. Organize an event diye bir kalıbımız var. Etkinlik düzenlemek anlamında kullanılıyor bu. Organize zaten az önce de geçti. Etkinlik dediğimiz şey nedir? Kafanız karışmasın. Yani bir parti bir etkinliktir ya da bir bicycle race, yani bisiklet yarışı bir etkinliktir. Bütün bunlar düzenleniyorsa bu olayın genel adına organize an event diyebiliriz. Evet, dedik ki davetiye, davetli. Ne yapacağız? Bir davetiyede olması gereken 3 unsurdan birisi place, mekan, date, tarih, time, zamandır arkadaşlar. Bunları yazmazsanız kimse partinize tabii ki de gelemez. Devam ediyorum. Celebrate, kutlamak. Celebrate kökünden türeyen celebration, kutlama demektir.
Ve bir kelimemiz daha var. O da call. Call aramak, davet etmek, çağırmak anlamında kullanılan bir kelimedir diyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi dedik ki friendship ünitesi, yani arkadaşlık ünitesi. Arkadaşlıkla ilgili biraz kelimelere bakalım isterseniz. True friends doğru arkadaşlar demektir. Bu true friends yerine arkadaşlar çeşitli kombinasyonlar kullanılıyor testlerde. Hemen bakalım. Best friends en iyi arkadaşlar demek. Close friends yakın arkadaşlar. Zaten close'un kapatmak anlamı var. Bunu bilirsiniz. Oradan aklınıza gelsin. Hani bir şeyi kapatıyorsanız bir yeri bir yere yaklaştırıyorsunuz demektir. Oradan yakın arkadaş şeklinde aklınıza kodlayabilirsiniz. Closest friends bunun süperlatif halidir. Yani en yakın arkadaşlar demektir. Buddies oldukça sık karşımıza çıktı bu ünitede. Kankalar demek arkadaşlar. Buddies'in de tekili buddy'dir. Yani y'yi yerine yerleştiriyoruz. Bu kadar basit. Bir de karşımıza çıkan kelimelerden bir tanesi mate'tir arkadaşlar. Mate eşittir friend yazmışım ben buraya. Yani arkadaş demektir mate. Mate'i classmate yani sınıf arkadaşı ya da homemate ev arkadaşı şeklinde görebilirsiniz. Devam edelim. Evet, kelimelerimizden diğeri count on eşittir depend on demişiz. Bu iki kelime birbiriyle eş anlamlıdır. Arkadaşlık ne demektir? Güvenmek demektir, öyle değil mi? İşte count on ve depend on güvenmek demek arkadaşlar. Ve genelde arkalarına someone alırlar. Yani someone dediğimiz şey birisi. Ha, bunu böyle count on someone şeklinde görmeyebilirsiniz. Yani şu şekilde. Örnek yazdım ben buraya. I count on Ayşe. Ben Ayşe'ye güvenirim. Yani buradaki Ayşe nedir? Birisidir, değil mi? Ya da I count on my sister. Ben kız kardeşime güvenirim anlamında kullanılabilirler. Yani arkalarına mutlaka bu kelimeler bir şey alırlar. Yani bir isim, bir zamir de diyebiliriz buna, alırlar arkadaşlar. Devam edelim. Count on ve depend on'la eş anlamlı olan bir kelimemiz daha var. O da believe and trust someone. Yani birine inanmak ve güvenmek şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. Yine bu someone'ı görmeyin. Şu şekilde I believe and trust Ayşe. Yani ben Ayşe'ye inanır ve güvenirim şeklinde kullanabiliriz. Devam edelim. Back someone up diyoruz. Help someone diyoruz. Support someone diyoruz. Bu üçü arkadaşlar eş anlamlı kelimelerdir. Yani birisini desteklemek demektir. Şimdi bu üçünden birazcık farklı olan arkadaşlar back someone up'tır. Çünkü fark ettiyseniz burada ve burada arkaya gelen someone burada araya geliyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum?
I back Ahmet up. Ben Ahmet'i desteklerim. Bakın ne oldu? Ahmet araya girdi. Ama aynı cümleyi help'le yapıyorum. I help Ahmet. Ne yaptım? Ahmet'i cümlenin sonuna yerleştirdim. Sadece burada araya giriyor arkadaşlar. Yoksa üçü de birini desteklemek anlamında kullanılıyor. Devam edelim. Çok sık karşımıza çıkan bir kelime. Get on well with ya someone ya da each other'la kullanılır. Get on well iyi anlaşmak demektir arkadaşlar. Someone'la kullanıldığında birisiyle iyi anlaşmak demektir. Each other'la kullanıldığında birbiriyle iyi anlaşmak demektir. Bakalım. I get on well with Ahmet. Ben Ahmet'le iyi anlaşırım. Burada ne yapmış oldum? Someone'ı kullanmış oldum. Ama öznemi değiştirip we yaptığım zaman we get on well with each other. Biz birbirimizle iyi anlaşırız. Burada da ne yapmış oldum? Each other kelimesini kullanmış oldum. Devam ediyorum. Have something in common eşittir have the same interests. Aynı zevklere sahip olmak. Evet, bunlar da karşımıza testlerde çıkabiliyorlar. İşte nerede çıkacak hocam diyeceksiniz. Mesela ya ne bileyim işte have something in common'ı kullanır. Der ki bu kelimenin yerini bunu çıkarttığımız zaman bunun yerine ne kullanabiliriz şeklinde karşınıza bir soru gelebilir arkadaşlar. Evet, zaten interest'i biliyorsunuzdur, ilgi demektir. Bunu zevk olarak da çevirebiliriz. Aynı zevklere sahip olmak. Evet, devam ediyorum. Spend time together. Bu da arkadaşlarla yapılan bir olay. Birlikte zaman geçirmek demektir. Normalde spend'i harcamak olarak görmüşsünüzdür. Ancak zaman söz konusu olduğu zaman geçirmek şeklinde de değiştirilebilir. Stay forever, sonsuza kadar kalmak demek. Lie, yalan söylemek. Argue, tartışmak eşittir discuss, o da tartışmak. Share similar likes and dislikes. Likes'ı ve dislikes'ı biliyorsunuzdur. Ancak Türkçe'ye çevrilirken aynı zevklere sahip olmak şeklinde ya da aynı hobilere sahip olmak şeklinde çevrilebilen bir kelime grubudur bu da. Devam ediyorum. Stranger, yabancı. Decide on, karar vermek. Partner, Türkçe'ye de geçmiştir partner olarak. Eş, arkadaş, partner, ortak şeklinde çevrilebilir. Pick someone up. Bakın gene someone'la karşılaştık. Someone birisi demekti, hatırlayın. Birisini almak ama nasıl almak bu arkadaşlar? Evinden almak anlamında kullanılıyor, daha çok karşımıza çıkıyor. Mesela şöyle bir örnek yazdım. I will pick you up tonight at, devam edelim, 9 p.m. Seni bu gece akşam 9'da alacağım. Yani evine gelip arabayla alacağım. İşte bir yerlere gideceğiz anlamında kullanılıyor bu kelimemizde. Evet arkadaşlar, gelelim vocabulary quizimize. Yani bir quiz yapacağız. Burada sayfaları dondurup yapabilirsiniz. Cevaplarını bir kenara yazabilirsiniz bu kelimelerin. Ben size cevaplarını bir sonraki videomda vereceğim zaten. Evet, accept, apologize, attend to a party, back someone up, bring, Buddy, chit chat, conversation, count on someone, decide on, forever, get on well with someone, have something in common, information, invitation, invite, join, make an excuse, partner, pick someone up, refuse, share, thriller, visit relatives, travel through time ve laid back. Evet arkadaşlar, ben sesinizi duyuyorum. Aa, ben bunu biliyorum, bunu biliyorum diye. Umarım çoğunu yazarsınız. Elbette ki bunlarla sınırlı değil, bir sürü kelimemiz var ama bir kendinizi deneyin bakalım ne kadar biliyorsunuz. Cevaplarını bir sonraki videomda vereceğim. Thanks for your attention diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.